Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size şpagat nasıl açılır onu göstereceğim. İlk egzersizimize başlayalım o zaman.
iki yüz bin oldum ben bu arada parada.
Benden çok istediğiniz için yapıyorum.
Ve de ben neredeyse otuz tur falan.
Şimdi başlayalım.
Ben otuz tur falan attım.
Şöyle biraz böyle bacaklarımız aralık kalsın.
Yo.
Şimdi böyle dümdüz duralım.
Bay bay abi.
Benim yanımdan kırmızı bir araba geçti.
Nefes alır, alırken
O benim işte.
Aynı zamanda da siyah.
kollarımızı kaldıralım.
O, o siyah arabada Kaan.
Nefes verelim. Gözlerimizi kapatıp tamı tamına üç kere yapalım.
Bundan sonra kanka bir şey soracağım. Free Fire dört kişi oynanıyor mu? Free Fire dört kişi oynanıyor mu? Emir'de de Free Fire var. Free Fire oynayak mı dört kişi? Bilmiyorum ki.
Ve sondu. Şimdi arkadaşlar
Tamam bu siz yarışı bitirin.
şöyle hemen kameramı ayarlayayım şuraya.
O zaman o yarışın başladığı yerde hep birlikte buluşalım ama yarışa girmeyeceğiz.
Şimdi böyle dümdüz durduk. Elimizi böyle koyalım.
Son ne işiniz varsa yapın, arabamla bahsediyorsunuz artık ne yapıyorsanız falan.
İlk olarak sol esnetme yapıyoruz. Aa, biraz sessiz.
Ondan sonra şey konuştum.
İlk sol esnetme yapalım. Şimdi
Şimdi ben şunu
şöyle
ben galiba bunu istiyorum.
böyle duralım biraz.
Benim. Çünkü benim kanka bayağı bir arabam var.
Tamam. Şimdi parmak ucunu serbest bırakıyoruz ve ellerimizi böyle koyuyoruz.
Emir işte kanka. Şimdiden acayip arabam var. Ben şimdi kanka. Ben bayağı bir araba maxladım.
Şimdi sağ esnetme.
Bunu
Şimdi güzel çekmek istiyorum.
Şimdi bir tane A T V maxlıyoruz. Hocam A T V'nin motoru bile
Şimdi parmak ucunu rahat bırakıyoruz.
kırk üç bin lira. Ben bu arada. Bir dakika ben kaç araba maxlamışım? A T V'yi neredeyse. Kanka bak. üç, altı, dokuz, on, on bir araba maxlamışım ben.
Şimdi
on ikinci arabayı maxladım.
şöyle oturalım.
Hadi Free Fire mı giriyoruz?
Rahatlayalım.
Ya hayır.
Kanka Free Fire mı oynuyoruz?
Hemen kamerayı değiştireceğim yerini.
Yusuf. Free Fire mı oynayacağız şimdi?
Şöyle oturalım ve rahatlayalım. Şimdi arkadaşlar, abi biraz sessiz.
Emir Free Fire abicim. Yusuf ne ya?
Şimdi ilk olarak sol esnetme yapıyoruz.
Emir.
Bunu böyle geriye koyuyoruz.
Giriyorum ben.
Şimdi ise yani size şöyle göstereyim.
Bana ne niye?
Ya abi oyunum gitmez benim.
Şöyle durmamız gerekiyor.
Yok abicim oyunu kaydediyor.
Oh.
Oh, kıyamam ya. Diyor ki abi oyunum gitmez değil mi?
Şöyle durduk. Şimdi ellerimizi bele koyuyoruz ve kafamızı böyle geriye yaslıyoruz.
Abi. Abi şunu sen şeye bağlar mısın?
Bağlı bağlı.
Hadi yapalım.
Sizinkilere bağlı mı?
Ay düşüyordum az kalsın.
Abicim Hüseyin abimle kan yok da sende. Bende var ikisi de. Ben şimdi hatta Emir'i de
Ya beni de Hüseyin abimle koyun.
Şimdi şöyle geriye oturalım.
boşver. Ben şimdi Em Emir'i de şey yapacağım.
Sağ ayağımızı, sağ bacağımızı alalım.
Emir neydi? Yok.
Böyle yapalım.
Kabul ettim.
Kabul et dedim.
Tam beş saniye bekleyelim.
Bekle. Nasıl çağırıyoruz kanka?
Kilidimizi çözelim. Şimdi biraz rahatlayalım.
Davet yolladım. Çık buradan.
Yani sakin olalım. Biraz rahatlayalım. Şimdi sol bacağımızı geriye koyuyoruz.
Bekle kanka, Emir'e de ayar yapıyoruz.
İsterseniz böyle biraz böyle esneyebilirsiniz.
Bekle kanka.
Şimdi eller belde ve yapalım.
Emir'e istek. Ben davet yolladım ama gelmedi kanka Emir'e.
Tamam.
Niye?
Şimdi şöyle duralım. Bacağımızı da alalım.
Hüseyin bir şey diyeceğim kanka.
Alamadım.
Ben Emir ben Emir'in takıma geçsem. Bir dakika kabul edeyim. Kanka Emir'in takımına geçtim, sen şimdi bana istek at.
Tamam. Çıkalım. İlk olarak kilidi çözelim.
Dört kişi oynuyoruz bu sayede. Bu arada ben kurt aldım.
Sonra böyle duralım. Yavaş rahatlayalım. Şimdi
Şimdi tekrar at bana. Kabul ettim.
Ana!
bacaklarımızı dümdüz uzatalım.
Şey de gelsin kanka.
Aa, sol esnetme yapıyoruz tekrardan.
Sana şey bak. Hüseyin beni bir dinleyin kanka. Sen şimdi Kaan'la geldin değil mi?
Bacağımızı
Heh tamam.
Oğlum Hüseyin, Hüseyin'in kabul.
şöyle koyuyoruz.
Tamam bir dakika Emir.
Yani
Bak şu, şu kulaklığımı
şöyle.
Oğlum Hüseyin
çıkartayım bir dakika ben. Ya Emir şunun üstüne durmuşsun abi ya.
Hüseyin abim şekil
Şöyle duralım.
Ben sen ne zamandan beri oynuyorsun?
Ya biraz sessiz.
Bir dakika.
Yapamıyorsanız böyle yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz.
Telefon hoparlörde mi?
Ee, böyle çok fazla olur.
başlığa basayım.
Mesela böyle.
Bir dakika. Başlaya basmam.
Bacağınızı küçük bir bükme yapabilirsiniz.
Oğlum.
Ee, evet tamam. Heh, şimdi
Oğlum dört kişi.
Tamam.
herkes hazır versin hadi.
Şimdi bacağımızı
Ama maç baş.
diğer dizimizle aynı yere getiriyoruz.
Alo.
Yani şöyle.
Hüseyin. Hı, tamam.
Abi biraz sessiz.
Benim oyun daha girmedi bile.
Ses için özür dilerim bu arada arkadaşlar. Şimdi
Şu Hüseyin abi.
Şey, Hüseyin abimi
Kaan.
yapamıyorum.
takip ettim.
Siz yapın.
Adamlar çoktan silah aldı.
Bak ben de buradayım Emir, üstüne çıktım.
Şimdi bu sağ bacağınızı açabildiğiniz kadar
Lan.
Bir buçuk.
açın.
Ay.
Kanka nerede iniyoruz?
Değirmende mi inelim?
Çıkalım. Şimdi sağ bacağımızı uzattık.
Nereden ineceğiz bu arada?
Abi sessiz.
Lan ben yanlışlıkla atladım.
Şimdi sol bacağımızı şöyle alalım.
Kanka. Şu yanımdaki şey. Emir sen nerede atladın?
Kollarımızı uzattık
Neredesin?
Yanlışlıkla şuradaki köye gittim.
ve esniyoruz.
Kanka Doruk'a gidin. Doruk. Kanka Doruk var ya, Doruk'a gidin. Hepiniz.
Tamam. Şimdi bu bacağımı da şöyle koyuyorum.
Oğlum. Emir bekle, arkana geliyor.
Ana!
Şimdi bacağımı açabildiğim kadar açıyorum. Yaptım. Şimdi eğildim.
Ya abi bana niye vuruyorsun?
Ben vurmuyorum. Kaç Emir kaç, öleceksin.
Ya canımı doldursun biri.
Tamam. Kalkalım. Çıkalım.
Ya biri canımı
Şimdi geldik o bomba yere.
Kanka
Beni Hüseyin abi beni canlandır lütfen.
Şöyle kamera açısını birazcık değiştirdim. İlk olarak sol esnetme yapalım.
ben öldüm.
Birisi beni can...
Sol bacağımızı öne alıyoruz.
Beni öldürdüler.
Ellerimizi yana koyalım.
Hüseyin abi.
Ve arkadaşlar sol bacağımızı uzatalım.
Kanka benim suçum değil, içeride adamlar şey yaptı.
Uzatabildiğiniz kadar uzatın. Mesela yapamıyorsunuz. Böyle duruyorsunuz, böyle durun. Böyle duruyorsunuz, böyle. Şu, tamamen açıyorsunuz, açın.
İçeri girmiş o. Kanka
Şimdi şöyle çıkalım.
bir şey soracağım.
Abi sessiz.
Ben siz gene
Şimdi sol bacak yerine.
sana bak sana.
Sağ bacağımızı buraya koyduk.
Öldünüz mü?
Evet.
Ve ellerimi buraya koydum.
Herkes öldü değil mi? Çıkalım o zaman.
Böyle sağ bacağımı böyle ileri götürürken bu bacağım burada kalmıyor.
Tamam bu sefer düzgün oynayın lütfen.
Böyle iyice gidiyor da.
Herkes düzgün oynayın.
Hazır mı çekeceğim?
Evet hazır çekin.
Yani şöyle şöyle tam geçelim.
Kanka bu arada benim abim geri yapsın. Kanka ben bir şey merak ettim.
Tamam.
Oğlum siz girdiniz mi? Siz neredesiniz?
Ve bacak açtım. Ve bu videom bu kadardı.
Hüseyin abi.
Şimdi artık bacak açtınız. İstediğiniz gibi bacak açabilirsiniz, eğlenebilirsiniz ve esneyebilirsiniz.
Kaan gel sen de Kaan. Gel şuraya.
Sakın esneyin, esnemeyi ve eğlenmeyi unutmuyorsunuz. Şurayı kesin.
Kanka bakın düzgün bir yerde inelim.
Yaptım.
Hangara mı gidelim yoksa mezarlık falan var oğlum.
Kamera arkası yok ki kapat.
Nerede inelim?
Ha, bu arada arkadaşlar
Atladınız mı?
size bir şey söyleyeceğim.
Ova yerleşkesi abicim.
Yarın ee, ne videosu gelse
Ova yerleşkesi yazalım.
Oha yanlış.
yarın çöpü yemme geliyor arkadaşlar. Bu arada onu da izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bu arada soru cevap videosu çekeceğim. Onun için bana şey yapın arkadaşlar. Ee, sorular sorun.
Şimdi hemen şu bir yere inelim burada.
Sizleri çok seviyorum. Öptüm.